Kuşkonmaz ve pazının birlikteki faydaları. Kuşkonmaz ve pazı, her ikisi de besin değeri yüksek, vitamin ve mineral açısından zengin sebzelerdir. Birlikte tüketildiklerinde sağlığınıza birçok fayda sağlayabilirler. Kuşkonmazın faydaları: antioksidan zenginliği, serbest radikallere karşı savaşarak hücre hasarını önler. Bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini içeriğiyle bağışıklık sistemini destekler. Kalp sağlığını korur. K vitamini sayesinde kan pıhtılaşmasını düzenler ve damar sağlığını korur. Sindirim sistemini düzenler. Lif içeriğiyle sindirimi kolaylaştırır. Kemik sağlığını destekler. K vitamini ve kalsiyum içeriğiyle kemikleri güçlendirir. Pazının faydaları: A vitamini deposu, göz sağlığı ve bağışıklık sistemi için önemlidir. Kansere karşı koruma, antioksidan içeriğiyle bazı kanser türlerine karşı koruyucu etkisi olabilir. Kemik sağlığını destekler. Kalsiyum ve K vitamini içeriğiyle kemikleri güçlendirir. Kan şekerini dengeler. Lif içeriğiyle kan şekerini yavaşça yükselterek insülin direncini azaltır. Cilt sağlığını iyileştirir. A vitamini sayesinde cildin yenilenmesini sağlar. Kuşkonmaz ve pazının birlikteki faydaları. Güçlü bir antioksidan karışımı. Her iki sebze de yüksek antioksidan içeriğine sahip olduğundan birlikte tüketildiklerinde bu etki artar. Daha iyi sindirim. Lif içeriği yüksek olduğu için sindirimi kolaylaştırır ve düzenli tutar. Güçlü kemikler, kalsiyum ve K vitamini açısından zengin bir kombinasyon oluşturur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini ve diğer antioksidanlar sayesinde bağışıklık sistemini destekler. Kuşkonmaz ve pazı nasıl tüketilir? Salatalarda, yeşil salatalara ekleyerek lezzetli ve besleyici bir başlangıç yapabilirsiniz. Omletlerde, omletlere ekleyerek protein ve vitamin alımınızı artırabilirsiniz. Sotelerde, diğer sebzelerle birlikte soteleyerek lezzetli bir yan yemek elde edebilirsiniz. Çorbalarda, çorbalara ekleyerek hem besin değerini hem de lezzetini artırabilirsiniz. Özetle, kuşkonmaz ve pazı, birlikte tüketildiklerinde sağlığınız için birçok fayda sunan iki değerli sebzedir. Düzenli olarak tüketerek daha sağlıklı bir yaşam sürdürebilirsiniz. Not: bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.